Benim vasiyetimdir, gene tekrarlayayım. Mustafa Kemal'e ve Kemalizme zerre muhabbeti olan, ben onlardan evvel ölürsem sakın cenazeme gelmez. Ruhum muzdarip olur. İSLAM alemindeki en büyük ihanet Kemalizmdir. Onunla bir Müslümanın hissiyatının bağdaşmasına imkan ve ihtimal yoktur. Dağda çoban bile olsa, hocayı attığını mı duymamış, hilafeti yıktığını mı duymamış, şeriatı lağvettiğini mi duymamış, neyi duymadın? Neyi duymadın? Ey cübbeli! Neyi duymadın? Tekkenin kapatıldığında mı duymadın? Çıktın televizyonda methettin. Yaşasın cehennem. İsteyen methetsin. Benim dünya görüşüm. Bir adam isterim ki beni İslami ölçülerle mizan etsin ve hatamı göstersin. Elinden ayağından öperim. Her insan hata eder. Hata
Her oluş bir zamana rehnolunmuştur. Sizin nesliniz İslam'ın mutlak galebesini, küfrün mutlak yıkılışını, heykellerin köpek leşi gibi sürüklendiğini görecek. İnşallah. Siz göreceksiniz, o gün beni hatırlayın.